Başkan günaydın. Ben uyanalı neredeyse bir saat falan oldu da. Abi ocak arızalı geldi biliyorsunuz. Ben bugün olayı baştan anlatayım. Abi ocak arızalı geldi. Biz bunu iki sefer falan kullandık. Birisi gecenin karanlığında, birisi de işte e, buraya geldiğimiz zaman, Akbük'e geldiğimiz zaman iki sefer kullandık. Ocağın arızalı olduğunu gördük. Ama işte her zamanki aptal Tefo, ben kutuyu tahmin etmedim abi ocağın arızalı çıkacağını. Sıfır gelen üründe arıza olamaz mı? Olabilir. Ama olmazdır diye tahmin ettim. Oldu. Arızalı geldi. Biz bu e, Nurgaz'ın kamp ocağını şeyden almıştık. Biliyorsunuz. Hepsiburada'dan. Hepsiburada aradım. Kutu olmayınca iade kabul etmiyor. Nurgaz'ın firmasını ara dediler. Nurgaz'ı aradım. Aldığım firmayı aradım, showroom'unu. Orası cevap vermiyor telefonlara. Nurgaz'ın fabrikasını aradım. Nurgaz'ın fabrikasında bir tane bayanla görüştüm. Bayan dedi ki tamam gönderin, değişimini sağlayalım dedi. Ben olayı anlattım. Dedim ki kutu yok. Kutuyu attım ben. O zaman dedi ben sizi mağaza yöneticisine yönlendireyim. Onunla dedi irtibata geçin dedi. İyi, cep numarasını verdi sağ olsun. Aradık. Oradaki beyefendiye de durumu anlattım. Ben dedim bisikletle Türkiye turu yapıyorum. Kutu bana ağırlık yapacak diye kutuyu dedim atmış bulundum ben. Sadece dedim ocağın kendisini ve yedek parçalarını aldım yanıma. Ama dedim ocak arızalı geldi. Sağ olsun kibar bir adam. Ee, ben şey bekliyordum abi. Hani gönder gelsin, değişimini yapalım demesini bekliyordum. Allah var. Ee, yine aynı şeyi söyledi ama garantiye sokarak dedi. Gönder gelsin, yetkili servise gönderelim bizim, onlar bir baksınlar. Gerekirse değişimini yaparız dedi. Yani kullanıcı hatası mı değil mi onu görüp ondan sonra değişim yapacaklardı. O da benim işime gelmiyor işin açıkçası. Çünkü ben buradan kargolayacağım. En az bir, bir hafta on gün bekleyeceğiz. Sordum ne, ne zamana kadar dedim süre veriyorsunuz şeye. E, tamir, bakım ya da hani e, değişim süresi falan ne kadar diye sordum. Ona dedi tarih veremem dedi. Mantıklı. Hani ustası bakıp görüp ona göre bir şey söyleyecek. Ki bir de şey çıkma ihtimali de var. Kullanıcı hatası deme ihtimalleri de var. Hal böyle olunca ben Şimdi abi bunu göndersem ben en az bir hafta on gün ocaksız kalacağım. Bir hafta on gün ateş yakamıyoruz biliyorsunuz, buralarda sıkıntı. Öyle olunca abi şeyi düşündüm ben. Şimdi göndersem bir hafta on gün en az gelmeyecek bu ocak bana. E bir hafta on gün ben ateş yakamayacağım, hiçbir şey yapamayacağım. Çakmak gazına muhtaç kalacağım. E çakmak gazının tanesi yirmi lira olmuş. on gün desen günde bir çakmak gazı tüketiyorum ben. Böyle kendimi sıka sıka idare ede ede. Abi bana en az iki yüz liraya mal olacak. Bir de bunun işte kargosuydu, şeyiydi, beklemesiydi, almasıydı, stres. Abi hiç o topa girmeyeceğim. Ben e, bu yapıştırıcılar var. Onlardan aldım. Onlarla yapıştırmayı deneyeceğim. Olur olur. Olmazsa da e, Nurgaz'ın internet sitesine bakmıştım ben. Pompanın aynısı, yani yedek parçası yüz yirmi lira. En olmadı onu alıp o şekilde kullanacağız. Yapacak bir şeyim yok yani başka. Çünkü diğer türlü bunu bakıma göndersem ya aç kalacağım, ya konserve tüketeceğim, yine maliyetim yükselecek. Ya işte çakmak gazı alıp çakmak gazıyla devam edeyim desem o da maliyeti yükseltecek. E, ateş yakamıyoruz. Ateş yakabilsek, ateş yakabileceğimizi bilsek gittiğimiz bir yerde yine gönderelim bekleyelim ama öyle bir durum yok abi. Mecbur kendi tamirimizi kendimiz yapacağız. Şimdi hava bir yağıyor bir açıyor. Eğer açarsa dışarıda şöyle bir şunu tamir etmeye çalışalım. Bakalım nasıl olur. Acayip bir havası var. Birden kapatıyor, yağmur başlıyor. Birden günlük güneşlik, hiçbir şey yokmuş gibi. Çok canım sıkkın ya. İnşallah tamir ederiz aga şunu da. Ayrıyeten bir masraf daha çıkmaz. Ya sağ olsunlar şeyler falan ilgili. Ee, Nurgaz'ın showroom'u da işte fabrikasındaki arkadaşlar da ilgili ama aptallık bizde. Onlardan da şeyi bekledim ben ya, hani ya bak kutu olsa hiç fabrikayla falan iletişime geçmeme gerek yok. Kutusu olsa kutunun içine koyup Hepsiburadadan iade talebi oluştursak ocak gidecek. Biz tekrar başka bir ocak sipariş vereceğiz. Olay bu olacak ya da değişimini isteyeceğiz falan. Tamamen bizim aptallığımızdan dolayı, kutuyu atmamızdan dolayı değişimini yapamıyoruz. Böyle bunlarla uğraşacağız.
E, fabrikadan gelen ürün nasıl arızalı olur falan demeye de gerek yok abi. Kul yapısı olabilir. Gözden kaçmıştır. Ben göstereceğim şimdi size. Biz çok fazla işte şuradan buradan falan diye ihtimalleri denedik de oradan değilmiş abi. Hava bayağı da açıyor gibi. Çıkalım da hem tamir edelim şunu. Hem de ben size şu yapıştırıcıyı falan da göstereyim. Abi bu çok sağlam olduğu iddia edilen bir yapıştırıcı. Bununla abi bak metal, ahşap, cam, porselen, plastik, seramik her türlü malzemeyi birbirine yapıştırabiliyorsunuz. İnşallah bizde de fayda gösterir. Contanın tekini düşürdüm. Nereye gittiğini de gördüm. Biraz sonra alırız. Şimdi şu bunun tamir, bakım ve ayar anahtarı bro. Onunla şunu bir sökelim. Bu taktığımız conta da oranın contası değilmiş. Dünkü videoda bahsetmiştim ya ben. Ben kaçağı şimdi göstereceğim. Şöyle şuradan yapıyor zannediyordum. Bağlantı yerinden, oradan değilmiş. Kaçağın olduğu yer, üstüme değme. Kaçağın olduğu yer tam şu sarı demirle şu plastiğin arasından yapıyor. Şuradan yapıyor. Şimdi şunu da sökelim. Bu aradan kaçırıyor diye ben bunu deli gibi sıktım. Açamıyorum şu anda. Bir de tabii içinde benzin olunca sıkışma da yapmış olabilir. Şöyle bir açalım bir. Evet. Şu an içindeki fazla hava boşalıyor. Ters çevirince bunun içindeki benzini ittiyor. Hortum yukarıya boşa çıkıyor. O da havayı dışarıya atıyor. Evet.
Abi çıkan cihaz bu. Bunun parça parça değişimi yok. Komple bunu satıyorlar. Bu da yüz yirmi lira dün baktığım kadarıyla. Şimdi bizim kaçağımız şuradan, tam şuradan yapıyor. Oraya önce bir benzini uçsun bunun. Biz de o sırada şunu hazırlayalım. Sonra da yapıştıralım başkan. Yağmur başladı şu an. Çadırın fermuarını kapatayım ben. Kapattım geldim. Şu peçeteyle yapıştıracağımız yeri iyice silip kurulayıp temizliyoruz bro. Ben bu yapıştırıcıyı daha önce kullandım ama farklı bir markayı kullanmıştım. İnşallah bu da iş yapar ve bu parça üstünde iş yapar. Normalde bu iki ayrı parçayı birbirine yapıştırmak için kullanılıyor. Araya dolgu gibi atıyorsun, birbirine yapıştırıyorsun da bu şekilde tutacak mı emin değilim. İnşallah iş yapar ya. Şimdi bu şöyle şurada dursun. Bu yapıştırıcıyı da kullanma ne abi? Şöyle içinden iki tane ayrı e, epoksi yapıştırıcı çıkıyor. Bunların ikisini birbirine karıştırıyorsun. Onun için biz şöyle market fişi var. <laughs> Onu kullanacağız. Onun üstünde birbirine karıştıracağız iyice. Ondan sonra da yapıştırmak istediği, istediğin yüzeye sürüyorsun. Sonra da oda sıcaklığında on sekiz yirmi dört derece sıcaklıkta daha hızlı kuruyormuş. Sertleşme süresi dört altı dakika diyor. Ama siz diyor ilk otuz dokuz, otuz ama siz ilk otuz dakika boyunca herhangi bir baskı basınç uygulamayın üstüne diyor. Çok da iş yapması için diyor on altı saat sonra diyor kullanmaya başlayın diyor. Ama ben yapıştırıp o sıra bir denize falan girer çıkarız. Yarım saat bir saat geçer aradan. O şekilde kullanmış oluruz. Hatta direkt şunun üstünde karıştıracağım. Şu siyah olan sertleştiriciymiş. Şu da reçineymiş. Önce reçineden birazcık. Çok lazım değil bize zaten. Az bir şey lazım. Reçineden şuna döküyorum aga biraz. Ve bu kadar yeter de artar bile. Elim ayağıma yapışma.
Bu da sertleştirici, çabuk donmasını sağlıyor. Bundan da yine aynı miktarda. Bu da şeffaf. Ürünün zaten özelliği şeffaftı. <laughs> Biraz da bundan döktük. Ha, bu biraz böyle şeker pembemsi bir renk. Şeker pembesi de olmayabilir. Ben renk körüyüm. <laughs> Abi şöyle eğmeden şuraya döktüm. Bunu şimdi habire karıştıracağım. Abi bir on dakika kadar karıştırdım. Şöyle bir kıvamda şu anda. Bunu uyguluyorum. Hadi bismillah. Deliği de kapatmayak da. Her ihtimale karşı şu deliğin etrafını tamamen döneceğim dışarıdan, tam birleşim yerinden. Abi saat ikiye on geçiyor. Ben böyle sürdüm etrafına tamamen güzelce. Şimdi böyle kenarda bırakıp bekleme safhasına geçiyoruz.
Gayet güzel oldu ya. Yani güzel işçilik çıkarttım. Benzin de bakalım gösterecek mi? Abi hiç kullanmadan yarının altına düştü. Yakmaya çalışacağız diye. Dünkü o tıkanıklık içinde şimdi tekrar bunu sökeceğim bro. Tamamen parçalayacağım. İçinde ne var ne yok. Hepsini elden geçirip tekrar geri takacağım. Meme çok böyle e, üç dakika falan yanıyor. üç dakika sonra tıkanıyordu orası. Biz ilk kullanırken hiç temizlik yapmadan kullandık. Direkt benzini ben buna doldurtturdum. O şekilde kullandım. E, temiz gelmiştir diye. Belki çapak vardı, pislik, toz falan vardı. O tıkamış olabilir. Şimdi tamamen onu sökelim, parçalayalım. Bunu beklerken o da hallolmuş olsun. Abi ben tam sökeyim dedim. Birdenbire yağmur bastırdı. Aldım malzemeleri. Şöyle şurada beach bar tarzı bir yer var. Onun üstünde çatı var. Buraya geldim. Şimdi burada söküp parçalayacağım ama burada telefonla çok şey yapamam. Açalım, parçalayalım, sökelim, temizleyelim. Eğer makine iş yapacak olursa, sıkıntısız çalışacak olursa bunun çok fazla temizleme videosunu çekeriz. Makinenin enjektörünü, iğnesini, miğnesini, her şeyini, içindeki kabloyu falan çıkartıp şu bizim eski gazlı ocağın e, koruma kutusunun kapağı, ona benzin döküp geldim. Onun içinde tamamen hepsini yıkadım, sildim, temizledim. Hatta kendi diş fırçamı da heba ettim bu iş uğruna. Şimdi güneş çıktı. Malzemeleri alıp gidip toparlayıp deneyeceğim ya. İnşallah olur. Ben malzemelerin hepsini aldım gittim. Yapıştırıcıyı yaptığımız yere taşıdım. Rüzgar çıktı. Oradan toplayıp geri geldim abi. Yaptığımız yapıştırıcı tutmuş. Ve beyaz bir renk almış. Şimdi pompalayacağım. Eğer şuradan benzin kaçırmazsa yüz yirmi lira vermekten şu pompaya kurtulduk. Eğer düzgün bir şekilde çalışırsa verdiğimiz buna kaç? beş yüz kırk dokuz mu verdik? altmış dokuz mu verdik? Öyle bir para verdik biz buna. O verdiğimiz para çöp olmaktan kurtulacak ya. Hadi ben pompalayıp çalıştırıyorum. Çalıştırdığım zaman gösteririm. Bismillah. Başkan şöyle ateşi başlattım. Şöyle pompayı da kuru yere koydum ki akıtırsa akıttığı belli olsun hesabına. Haydi. Abi akıtsaydı şimdiye kadar orayı göl yapmıştı.
Dün o şekilde bir benzin akıtıyordu. Şu an için öyle bir kaçak sızıntı falan yok. Ocakta gayet güzel yanıyor. Demek ki çok sık temizlemek isteyecek. Her kullanımdan sonra temizlemek isteyecek sanırım. İnşallah bu şekilde yanar da tıkanmadan tekrar. Her seferinde biz temizleriz abi, işimiz yok. Yeter ki verdiğimiz para çok çöp olmasın ya. Hadi bismillah. Tıkanmış olamazsın değil mi ya? Bu sefer de şişedeki benzin bitti bro. Ayağa kaldırdım şişeyi. Aga bizde hiç baht yok ya. Ayağa kaldırınca bakalım benzin geliyor şimdilik. Şu suyu kaynatacak mı? Ya şu an için burada bir kaçak yok. Kaçağı kestik. Ocak da yanıyor. Hadi inşallah ya. Rabbim garibin yüzüne güldü. Umarım. Gider bir benzin alır gelir devam ederiz. Oldu sanırım başkan ya. Oo oldu. Dur dur. Dur tamam dur. Dur tamam dur vallahi dur. Tamam. <laughs> Çok mutluyum şu an ya. Aga cihaz kaçırmıyor. Ve bildiğin mutluyum şu an. Kapağını açıkken alamıyorsun işte, sıkıntı orada.
Şu an benzini kestim bro. Şu borudaki benzin yanıp bitsin diye bekliyorum. Aga hallettik ya. Benzin kaçırmıyor. Ve her kullanımdan sonra temizlemek gerekecek büyük ihtimal. Dediğim gibi daha önce biz bir kere kullandık bunu. Buraya geldik, çalışmadı. İşimiz yok abi. Yeter ki çalışsın, bizim yoldaki maliyetlerimizi düşürsün. Ben her gün temizlerim. Şu yapıştırıcıyı on beş liraya aldık. Bize on beş liraya mal oldu. Abi çok mutluyum ya. Ya şu an tarif edilemez derecede mutluyum. Bunu bulgur pilavı yaparak kutlayacağız. Bizim kaşığımız nerede? Kaşığımız yok. Şuradan bir dal parçası koparalım. Bu akşam bulgur pilavı var. Gençler. Hadi inşallah ya. Aga hakikaten çok mutluyum. Bağıramıyorum, aşağısı çok dolu. Plaj kalabalık bugün. Dün market sorduğumuz abiyle abla şey diyorlar. E, burada domuz çok fazla olur. Keşke uyarsaydık diye kendi aramızda konuştuk. Karşılaştım mı falan dediler. <laughs> Dedim yolda karşılaştık şurada. Biz de kendi kendimize avutuyorduk ya, söylemedik. Çocuğun başına bir şey gelmesin. Yani konuştuk kendi aramızda dün gece dediler. Ben dedim yolda karşılaştık. yirmi metre arayla önlü arkalı devam ettik. O dedim sağa döndü, ben dedim sola döndüm. Dedim bardağınız varsa artık dedim ocağım var, kahve ikram edebilirim dedim. Teşekkür ettiler. Devam ettiler. Abi çok iyi oldu ya. Abi iki gündür böyle çok canım sıkkın. Ocağın olması mutlu etti. Yoldayken böyle canınızı çok büyük sıkan ufak tefek şeyler bir başka gün sizin moralinizi yerine getirebiliyor. Yolda olmanın hem avantajı hem dezavantajı. Çok mutluyum şu an ya. Oh. Neyse ben teşkilatı toplayıp çadırın oraya geçiyorum.